Yardım edin beni.
Fethinin bir müjdesidir. Mekke'nin fethinin müjdesi de orada verilir. Peygamber Efendimiz burada üç yerde orijinal ihrama girip umre yapmıştır. Bu mahalle harem hudutları dışındadır. Harem burası üç, üç halkadır. Bir harem var, bir hil bölgesi var, bir de mikat bölgesi var. Mikat en uzakta olanlar, hil bölgesi haremle mikat arasında olan bölge, bir de harem hudutları var. Biz şu anda hep harem hudutları içerisindeyiz. İşte bu umre yapmak için mecbur olarak harem hudutlarının dışına çıkıp oradan ihram namazı kılıp niyetlenip umremizi öyle yapıyoruz. Allah nasip ederse bugün Hudeybiye'de umre yaptıracağım. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki bu devamlı ileri e, sezebiliyordu, tahmin edebiliyordu. İleride doğabilecek e, sorulara cevap verebilmek için e, kendi hayatında bunları yaşarken tatbik etmiş ve ashabına öğretmiştir. Mesela Peygamber Efendimiz ilk ayet nazil oldu Nur Dağı'nda. Gittik oraya, gösterdim size. Son ayet de Arafat'ta nazil oldu. yirmi üç sene geçti. Peygamber Efendimiz son ayet nazil olduktan sonra orada seksen bir gün yaşamış ve rahmeti Rahman'a kavuşmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yirmi üç senelik peygamberlik hayatı Kur'an-ı Kerim'in açılımıdır. Bak, ayetler hayata nasıl tatbik edilecek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç senelik peygamberlik hayatında bunu ashabına öğretmiştir. Şimdi bazıları diyor ya, bazı alimler sözüm ona, işte Kur'an'dan başka biz bir şey tanımıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Hani Resulullah'ın hayatı. Resulullah Kur'an'ı hayatına tatbik ederek ashabına öğretmiştir. Onun için Peygamber Efendimizin yirmi üç yıllık peygamberlik hayatı Kur'an-ı Kerim'in hayata tatbikidir. Ne zaman ki son ayet nazil oldu, peygamberlik görevi tamamlandı. Bak Peygamberimiz fazla da yaşamadı, seksen bir gün daha yaşadı. Onun için yirmi üç yıllık peygamberlik hayatı Kur'an-ı Kerim'in açılımı. Şimdi Peygamber Efendimiz, buna birkaç misal vereyim size. Mesela Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve akimus salate ve akimus salate. Namazınızı kılın, namazınızı kılın. İbadet olarak Kur'an-ı Kerim'de en çok zikredilen namaz. Namazınızı kılın. Fakat namazın nasıl kılınacağı Kur'an-ı Kerim'de anlatılmaz. Namazın farzları var, vacipleri var, sünneti var. Ee, Ondan tadili erkanı var. Bunların hepsini toplasanız rekatları var, vakitleri var. Hepsi için Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap daha lazım. Bu sefer ne yaptı Peygamber Efendimiz? Allah sadece Kur'an-ı Kerim'de emrediyor. Ve akimus salate, namazınızı kılın. Peygamber Efendimiz de tatbikatta nasıl kılınacağını ashabına bizzat kendisi öğretmiştir. Kendisi derken bunu kendi kafasından kurgulamadı. Yine Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Allah Celle Celaluhu nasıl yapmaları gerektiğini, ne tür, ne şekilde ibadet etmeleri gerektiğini onlara öğretmiştir. İşte namazın beş rekat olu-, beş vakit oluşu, ondan sonra rekatları, farzları, vacipleri, sünnetleri hepsi Peygamber Efendimiz tarafından ashabına öğretilmiştir.